Hepinizin de bildiği gibi e, sezon sonunda Ramazan sebebiyle yapılamayan kutlamaları e, bu zamana rastlayarak yapıyoruz. Bayram sonrasına. Yeni sezona da e, mutlu bir şekilde girmek istiyoruz. Daha önce yaptıklarımızı yeniden yapmak istiyoruz. Tabii rakiplerimiz de çok güçlü, değerli. Onların bizi yenmek için bir hayalleri olduğunu biliyoruz. Benim, bizim de kendi gerçeğimiz kendimizi geçmek olacak. Dolayısıyla e, sezona başlarken bir kocaman bir ailesinin üyesi olarak bu geceyi kutlayacağız, eğleneceğiz inşallah. Ama ondan sonra çalışmalar yine devam edecek. Yeni sezonda yeniden şampiyonluk, tekrar inşallah bugünleri görürüz.
Hocam Pepe'yi soralım. Transferi gerçekleşti. Ne söylersiniz? Çok önemli bir stoper.
Yani tabii Pepe ile ilgili konuşacak bir şey e, gerek yok çünkü kariyeri belli, e, futbol başarısı belli, e, oyuncu karakteri belli. Ama tabii Beşiktaş'ın büyük gibi Beşiktaş gibi büyük bir camiada çok değerli, marka değeri bir oyuncu, oyuncunun olması her iki markanın da gücünü artıracak diye düşünüyorum. Bu da önemli olan e, Pepe'nin iyiliği kadar, bütün oyuncuların iyiliği kadar, yani yıldız oyuncular kadar takımın büyüklüğü önemli olandır. O da takımın parçası olacağını düşünüyorum. Ona uygun da bir oyuncu. E, karakterinin de iyi olduğunu biliyoruz. Umarım ki faydalı olur ve seneye de tekrar şampiyonluk kutlarız. Teşekkürler.
Ee, şampiyonlukla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şampiyonlukla ilgili çok şey söyledik zaten. Ee, bugün hepimiz, bütün Beşiktaşlar bir arada. Ee, keyifli bir gün geçireceğiz inşallah.
Hı hı.
Ee, daha başka da bir şey söylememe gerek yok herhalde.
Peki Pepe geliyor. Onun için neler söylemek istersiniz?
Hoş gelmiş.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Görüşürüz.
Peki, teşekkürler.
I just can't get you out of my head. Boy, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about.
Evet, gururlu bir e, yılın ardından üçüncü yıldızımızın kutlamalarına geldik. Bütün camiamıza, Beşiktaşlara hayırlı uğurlu olsun. İnşallah nice güzel başarılara. Eşim de bir Beşiktaşlı olarak bu gece de e, hepimizin yanında olmak istedi, birlikteyiz.
Boy, it's more than I dare to think about. Every night, every day, just to be there in your arms. Won't you stay? Won't you stay forever and ever and ever and ever?
Evet, bu gece de biraz sonra çıkacağım, vallahi çok heyecanlıyım. Evet, yani insanın e, televizyonda yaptığı işi şu anda sahnede ve tuttuğu takımın gecesinde olması ekstra bir heyecan. Hazırlandık, süslendik. Hakan Akkaya dikti elbisemi, sağ olsun. Bir siyah beyaz gecesi. Magazin yapmıyoruz, ben gidiyorum şimdi, çıkacağım. Beşiktaş şampiyon. <laughs> Öpüyorum hepinizi, kolay gelsin.
Don't leave me locked in your heart. Set me
Teşekkür ederim. Gayet mutluyum. Çünkü Beşiktaş'ın şampiyonluğuyla ilgili güzel bir organizasyon. Ee, şimdi bir araya geleceğiz. Bütün Beşiktaşlılar şampiyonluğumuzu kutlayacağız. Onun için çok mutluyum tabii.
Ay,
Pepe geliyor.
Pepe geldi zaten.
Pepe gelecek. Geldi. Onun için bir, bir marş var mı?
<laughs> Vallahi maçtan önce zaten Pepe'nin çok başarılı bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Ee, on yıllık büyük bir Real Madrid kariyeri var. Şimdi inşallah aynı yeteneklerini Beşiktaş için de sergileyecek. Yıllardır hep derlerdi ya Beşiktaş bir türlü bir stoper bulamadı diye. Herhalde en sonunda yönetim dedi ki alın size dünyanın en iyi stoperi.
Evet.
Onun için de çok mutluyum çünkü Beşiktaş çok kaliteli bir oyuncuya sahip oldu.
Üst üste iki yıl şampiyonluk.
Evet.
Hedefte üçüncü var.
Evet.
Sizce bu senenin sloganı ne olmalı Beşiktaş adına?
Vallahi bu sene de o sene diyerek yine şampiyon olmamız lazım. Çünkü şampiyon olmanın bize hem maddi getirisi var hem de onun karşılığında Şampiyonlar Ligi'ni e, önü çok açık biliyorsunuz. Onun için de Beşiktaş'ın yine şampiyon olmasını, yine zirvede olmasını isterim her zaman.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Arda arda ikinci şampiyonluk balosundasın.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, tabii ki geçen sezon e, kutlamaları tamamen yapamamıştık. Ee, lig biraz uzadı. Ee, milli maçlar vardı. Ee, yeni sezona başlamadan önce böyle bir e, güzel bir e, akşam oldu, olacak bizim için. Dediğim gibi tabii iki sene üst üste büyük bir başarı. Ama e, bu sene tabii ki yani bugün aslında geçen sezonun o başarısını kutlamak istiyoruz ama e, önümüzde biz futbolcular için yine bir zorlu bir kamp dönemi var.
Üst üste iki sene şampiyonluk geldi. Üçüncü senede hedef tabii ki şampiyonluk. Bu senenin sloganı sence ne olmalı Beşiktaş adına?
Ya tabii ki biz e, e, her sene yani iki sezon boyunca sezonun başında kampta bizim hedefimiz her zaman e, taraflı tarafsız e, bütün futbol severlere e, zevk vermektir. Yani iyi futbol oynamak ki bunu başardığımızı düşünüyorum. İki sene üst üste şampiyon olduk. Bu sene inşallah yine tabii ki Beşiktaş'ın e, son iki sene şampiyon olduğu için değil her sene e, şampiyonluk için oynar. Dediğim gibi bu sene farklı olmayacak. İnşallah şampiyonluk için oynayacağız.
Son olarak seni ge- e, önümüzdeki sene Beşiktaş'ta gör- görecek miyiz? Yoksa başka planlar veya başka teklifler var mı?
Ya ş- şu an şu an buradayım. Bu akşam geçen sezonun e, başarısını kutlamak istiyorum. Dediğim gibi bu sorular çok soruldu bana ama ben Beşiktaş'ta çok mutluyum. Bunu e, her röportajımda e, her sefer yine e, dile getirdim. Ben
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
Stay forever and ever and ever and ever. La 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 la.
I just can't get you out of my head. Boy, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about. There's a dark secret in me. Don't leave me locked in your heart. Set me free. Feel the need. Set me free. Stay forever and ever and ever and ever.